Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve seyyidina Muhammed. Meded ya Resulallah, sadaka ashab Resulullah. Meded ya Başkan Destur ve inşallah fazla sen şu Muhammed Hakkani Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve atasimu bihablillahi cemiyen ve la teferraku. Allah Azze ve Celle Allah'ın ipine ba- bağlanın, ayrılık yapmayın, beraber olun diyor Müslümanlara. Ayrı ayrı olmayın, hepiniz bir olun diyor. Çünkü birlikte kuvvet var, ayrılıkta zayıflık var. Bu e, kafir, şeytan bunu ister. İnnemâ yuridu şeytan yuqa beynekum adâ vel bagdâ. Şeytan aranızda adavet, düşmanlık, nefret, kin yapmayı ister. Onu e, ne için ister? Müslümanlar zayıflasın diye, onları yok etsinler diye. Tabi Allah Azze ve Celle dinini bütün dünyaya yayacak diye vaadi vardır. O gün gelecek. Ama o gün gelene kadar işte Müslümanlar birbirine düşman, kafire yardım ederek kendi kendilerine eziyet veriyorlar. Halbuki birlik hem Allah'ın sevdiği şey, Allah'ın e, insanlara, Müslümanlara verdiği imtihandır. Onları yaparsa Allah'ın sevdikleri onlar. Yok, sen busun, ben buyum diye birbirlerine düşman olurlarsa Allah'ın gazabına uğrarlar. Hiçbir zaman muvaffak olamazlar. Onun için Müslüman Müslümanı kayırması lazım, beraber olması lazım. Hak yolda olanlar bilhassa. Hak yolda olmayanlar zaten onlar şeytanın yardımcılarıdır. Şeytandan beterdir onlar. Onun için hak yolda olanlar birbirlerine kötü söz söylememesi lazım. Birbirlerinin kıymetini yapmaması lazım. Onlar her Allah Azze ve Celle herkese bir e, Meziyet vermiş. O meziyeti iyiliğe kullanması lazım. Kötülüğe değil. Hak yoldasın, e, Müslümansın, hak yoldasın. Onun ayıbını görmemek lazım. Ayıp varsa onu ayıbı e, sitretmek lazım. Allah settardır, sitredenleri de severdir. Onun için ayıplar değil, iyilikleri görmemiz lazım. Şimdiki insanlar nerede ayıp var onu e, bakıyorlar, ona nasıl, ne, ne ayıp var diye görsünler diye. Herkeste ayıp var. Ama yok, bu hak yolda olduktan sonra onlar mühim değil. Mühim olan, ayıp olan e, tafrikadır, ayrılıktır. Beraber olmak güzel. Allah, Peygamber, Allah ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sevdiği e, şeydir. Allah hepimize bu güzel yolu, bu güzel amelleri nasip etsin hepimize. Aminallah tevfik. El Fatiha.